Merhaba, Havva'nın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ayva tatlısı tarifi vereceğim. Derin bir kap içerisine aldığımız suyun üzerine yarım limonun suyunu sıkıyoruz ve limonu içerisine bırakıp kenara alıyoruz. 2 adet ayva kullandım. Miktarları dilediğiniz gibi arttırıp azaltabilirsiniz. 2 adet ayvanın kabuklarını soyup çekirdeklerini çıkartıyorum. Soyduğum kabukları ve çıkardığım çekirdekleri kenara alıyorum, atmıyorum. Ayvanın rengi kararmaması için limonla ovalayıp limonlu suyun içerisine bırakıyoruz. Tenceremizin tabanına ayırdığımız ayva kabuklarını diziyoruz. Üzerine ayvaları yerleştiriyoruz. 4-5 tane karanfil, 4 yemek kaşığı kadar şeker ilave ettim. Dilerseniz şeker miktarını arttırabilirsiniz. Ve kenara ayırdığım ayva çekirdeklerini de ilave ediyorum. Bir tane çubuk tarçını ortadan ikiye bölüp ilave ediyorum. 1,5 su bardağı vişne suyu. Vişne suyu tercihe bağlıdır. Dilerseniz suyla da pişirebilirsiniz. Önce yüksek ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte. Ayvanın cinsine göre pişme süresi değişebilir. Kontrollü bir şekilde yaklaşık 45 dakika 1 saat kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Servis ederken üzerine kaymak ve toz fıstıkla servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Daha fazla video için beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.